Arkadaşlar ya, Efe sürekli pırt yapıyor ya. Aramızda kalsın ama sıkıldım yani pırt yapmalardan ya. Öf ya, şu sese bakın arkadaşlar ya. Böyle böyle zarıl zarıl osuruyor arkadaşlar ya. Böyle olmaz ki ya. Oha! Oha arkadaşlar. Birisinin beynini deliyorlar. Herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Trapped oynuyoruz. Ama bu sefer ikinci bölüm. Gördüğünüz üzere şu anda bir laboratuvardayız. Arkadaşlar noobları tüplerin içine koymuşlar ya.
Enes, bizi de mi tüplerin içine koyacaklar yoksa?
Efe'cim şu an oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum ama bizi de tüplerin içine koyabilirler yani. Sana söz veremem.
Yine başımız belada desene ya.
Yani her oyunda başımız birazcık belaya giriyor ama işin sonunda kurtarıyoruz bir şekilde. O yüzden stres yapmana gerek yok bence. Çok değişik bir maceraya atılacağız arkadaşlar. Bu sefer böyle silahlı milahlı olacak. Haber vereyim yani. Arkadaşlar bu arada Efe'nin size söyleyeceği bir şey var. Evet, konuş Efe.
Arkadaşlar bizi izliyorsunuz, yorum atıyorsunuz falan ama abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Biz çok üzülüyoruz ya abone olmadığınızda. Lütfen bize abone olur musunuz ya? Gerçekten çok mutlu olacağız abone olursanız. Çok teşekkür ederiz şimdiden.
Evet arkadaşlar, Efe'yi duydunuz. Abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Şimdi oyuna geçebiliriz. Evet arkadaşlar, asansörümüze bindik. Asansör burası bilmiyorum ama başlıyoruz şu anda. Trapped Part 2. Arkadaşlar yine bu hapishane hücresinin orada başladık ama bu sefer farklı bir yere gidiyoruz. Aa, burası gaz doluyor arkadaşlar. <coughs> Boğulacaktık az kalsın. Bayıldık mı? Yine bizi sırtladılar, bir yere götürüyorlar arkadaşlar ya. Laboratuvara götürüyorlar. Oo, bizi biraz önceki o şeylerin içine koydular. Neydi bunun adı? Tüplerin içine koydular arkadaşlar. Oha, nuba dönüştük. Arkadaşlar nuba dönüştük. Oha, birisi geldi kaslı, her yere vuruyor. Camları falan parçalıyor. Arkadaşlar kaslı noob bir şeyler yaptı. Oha, buranın içinde şu an arkadaşlar herkesi dövüyorlar. Hemen şu silah odasına girip, kapı ters açıldı. Silah odasına girip bir tane silah alıyorum. Kask alabiliyor muyum? Aa, defol git, defol git dostum. Arkadaşlar ya, acemiliğime denk geldi, öldüm ya. Uzaklaş benden. Evet arkadaşlar, hallettik bir şekilde, sıkıntı yok. İçeride bir tane daha mı var ya? Buraya giremiyorum. Arkadaşlar kapıyı açtım valla. Şunun kafasına bir tane sıksam ne olur? Bir şey olmuyormuş. Silah elimizden bırakalım. Mavi kart buldum arkadaşlar. Yerden mavi kartı aldım. Evet, mavi kapıyı bulduk arkadaşlar. Hemen şu mavi kartı okutalım şuraya. Bir kapı bir açılsın.
Evet arkadaşlar. Kapıyı açtık. Silahla girelim. Ne olur ne olmaz. Of, şuraya birazcık yatalım arkadaşlar ya. Vallahi yorulduk ya.
Enes, yatmanın sırası değil. Çabuk kurtulalım şuradan ya.
Efe? Senin sesini mi duyuyorum Efe? Bu noob'tu, ne oldu?
Ya sadece Nub'a dönüştüm. İçindeki hala benim. Efe'yim ben, Efe.
Tamam anlaşıldı. Bir an önce seni buradan çıkartmaya çalışacağım. Merak etme. Arkadaşlar ilk bölümde çözdüğümüz puzzle duvarda. Burada ne yapacağız? Biz tamam. Arkadaşlar buradan da kırmızı kartı bulduk. Kırmızı yeri bulduk arkadaşlar. Yukarıda da güvenlik kamerası var. Onlar ne işe yarıyor acaba? Kesin bir işe yarıyordur. Şimdi şu kırmızı kartla şurayı bir açalım. Elimize silah alalım. Elimize silah alalım. Şöyle girelim. Bir şey var mı? Arkadaşlar burada da puzzle var ama çözülmemiş puzzle. Bu puzzle'ı sanırım böyle sadece çevirerek çözeceğiz. Ben bunu çözerim arkadaşlar. Bu çocuk oyuncağı benim için şu an. Ve çözdüm arkadaşlar. Oo, duvarda bir gizli geçit açıldı. Gizli geçitleri severim. Ama elimize silah almadan tabii ki gitmiyoruz arkadaşlar. Bir şey yokmuş burada. Tamam, silah gerek yok. Kapı kodu 8650. 8650 arkadaşlar. Ben bunu unutur muyum? Unuturum arkadaşlar. O yüzden not alacağım. Şaka değil, telefonuma not alacağım arkadaşlar. Vallahi geçen sefer bir sürü şey unuttum. Bunu da unutursam sonra bir daha buraya geri dönmek istemeyebilirim. 86 50. Evet arkadaşlar, siz de şifrelerinizi benim gibi unutuyor musunuz? Bence unutuyorsunuzdur ya. Şifreler gerçekten hatırlanması zor şeyler arkadaşlar. Arkadaşlar 2 artı 2 5 yazmışlar ya. Bizi buraya tıkan insanlar gerçekten gerizekalı olabilir arkadaşlar. O yüzden çok da tırsmıyorum. Şimdi kapının şifresi 8650 idi. Acaba bu kapıdan mı bahsediyor şifre olarak? Bu değil. Şöyle birazcık da... Aa tamam. Kapı burada arkadaşlar. 86 50. Enter. Correct. Unutmadık arkadaşlar. Helal olsun bize ya. Security. Arkadaşlar ben silahımı alacağım. Burada garip bir şeyler var. Burada garip bir şeyler var arkadaşlar. Oha! Oha arkadaşlar. Birisinin beynini deliyorlar. Oha, birisinin beynini deliyorlar arkadaşlar. Burada bir sürü arkadaşımız var ya. Bunları kurtarmamız lazım. Beynini delme arkadaşım. Aa, buradan tırmanabiliyorum. Bir yere çıkıyor mu? Çıkmıyor. Arkadaşlar adamın beynini deldiler ya. Kırmızı. Click to open. Burada da bir şifre var. He, boruları birbirine bağlayacağız. Tamam, bir saniye. Şöyle. Arkadaşlar boru yapmak benim işim arkadaşlar.
Evet, 2 saniyede çözdüm yemin ediyorum. He. Güvenlik kamerası odasına geldik arkadaşlar. Nereden görsem tanırım. Çünkü bütün filmlerde böyle güvenlik kamerasının olduğu odalarda böyle bir sürü ekran olur. Burada da ekranlar var. Mavi, kırmızı, sarı ve yeşil. Arkadaşlar şimdi yeşil kameraya bakacağız, tamam mı? Yeşil kamera nereye görüyor arkadaşlar? Kırmızı ve mavi kapının olduğu koridoru görüyor. Kırmızı ve mavi kapının olduğu koridoru işaretliyoruz. Sanırım bunu doğru işaretlemişiz. Tamam, kırmızı. Diğeri nereye bakıyor? Mavi de tüpleri görüyor arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Çözeceğim şimdi. Hemen 2 saniyede. Tamam, pardon, geçtik. Mavi. Kırmızı da yangın tüpünü görüyordu. Ha, yangın tüpünün olduğu yerde böyle bir kapı da var. Tamam, sıkıntı yok. Heh, tamam, diğerini de çözdük arkadaşlar. Code to the door is diyor arkadaşlar. 5761. 5761 arkadaşlar. Ben yüksek müsaadenizle bunu da not edeceğim. Arkadaşlar bu kod nerenin? Kodu al ve kapıyı bul diyor. Arkadaşlar kapı bulacağız. Beyler sizi kurtaracağım. Vallahi söz ya, kurtaracağım sizi ya. Kapıyı bul diyor. Arkadaşlar buradan yukarıya çıkmalı bir şey var. He, buldum. 5, 7, 6, 1. Enter. Arkadaşlar buradan da girdik. Aa arkadaşlar tuvalet var burada.
Of, çok da kakam gelmişti Enes ya. Şuraya 2 dakika gireyim bir böyle pırt yapayım ya.
Efe'cim gerçekten mi ya? Lanet olsun ya. Senin bu pırt yapmalarından bir kurtulamadık. Bakmıyorum, çabuk yap ya. Arkadaşlar ya Efe sürekli pırt yapıyor ya. Aramızda kalsın ama sıkıldım yani pırt yapmalardan ya. Öf ya, şu sese bakın arkadaşlar ya. Böyle böyle zarıl zarıl osuruyor arkadaşlar ya. Böyle olmaz ki ya.
Oh be, rahatladım valla.
Fark ettik, fark ettik rahatladığını. Hadi devam edelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bakalım tuvaletlerde bir şey bulabilecek miyiz? Bu tuvaletler temiz gözüküyor, boş gözüküyor. Arkadaşlar kızlar tuvaletine gireceğiz ama burada kimse olmadığı için giriyoruz şu an. Normalde girilmez. Aa, bir şey buldum. Tornavida. Çözecek bir şey bul diyor. Çözecek bir şey bulalım. Bir yudum su içelim ya. Vallahi susadım yemin ediyorum. Şimdi çözecek bir şeyler bul diyor arkadaşlar. Tornavidayı aldık, erkekler tuvaletine gittik bu sefer de. Şöyle rastgele sağa sola basıyoruz. Open the door. Kilitli demiş arkadaşlar kapı. Nerenin kilidini açacağız? Aa, arkadaşlar buldum. Yanlışlıkla buldum ya. Vallahi yanlışlıkla buldum. Çaktırmayın. Güzel, şimdi aşağı atla diyor. Oo, arkadaşlar. Nereye geldik? Arkadaşlar bir şey gidiyor oradan. Onu öldürmemiz lazım. Gel buraya. Gel buraya lanet yaratık. Arkadaşlar tırsıyor oraya. Tırsıyor oraya. Labirentteki tüm telleri bul diyor. Labirentteki telleri bulalım tamam da bu canavar ne ayak? Geber geber geber. Ya kaçarsın öyle işte.
Arkadaşlar hırlıyor falan ya. Ne oldu, ne oldu? Oha, bir tane de değil. Arkadaşlar bir tane değilmiş. Bunlarla baş edilmez arkadaşlar. Kasların her şeyi çözebileceğini mi zannediyorsun? He? Neyse arkadaşlar, bunlara çok bulaşmadan şöyle yolumuza birazcık bakalım. Şöyle mavi. Mavi meşale yanıyor arkadaşlar. Şöyle mavi yerden bir gidelim. Evet arkadaşlar, telin tekini bulduk. Nasıl alacağım? Heh, tamam, almışım zaten arkadaşlar elimde. Silahla devam ediyoruz. Heh, sen hala burada mısın ya? Valla bıkmadınız ya. Bıkmadınız insanları korkutmaktan ya. İnsanlar sıkıldı sizden, sıkıldı. Arkadaşlar arkadan vurdu bize. Neyse, canımız fullendi en azından. Onların da canları azaldı iyicene. Gel bakalım, neredesin? Heh, geberttik arkadaşlar. Evet, siyahını da aldık. Siyahını da bulduk. Acaba bunun kırmızısı da mı var ya? Evet arkadaşlar, çıkışı bulduk sonunda. Hemen sarı teli taktım ve açtım arkadaşlar. Vallahi şu kapıyı açtım sonunda arkadaşlar. Oh be. Dünya varmış. Burada da bir şeyler var. Kapıdan geçtik. Tamam, kapıdan geçtik arkadaşlar. Karşımıza bir şeyler çıkmasın artık. Bu kapı nasıl açılacak? He, normal açılıyormuş arkadaşlar. Yani kapıya sıkmanın bir anlamı yok. <laughs> Güzel. Diyor ki stop stealing food. Code to door is 8551. Bu sefer not etmeyeceğim arkadaşlar. 8551 yani aklımızda o kadar da tutabiliriz yani. Kart buradaymış ya. Tamam ya. Hemen kart aldık. Kapıyı açtık arkadaşlar. Elimize pompalıyı aldık. Ne olur ne olmaz. 8551 miydi arkadaşlar? Evet, unutmamışız. Güzel. Unutup unutmadığımızı test ettim sadece. 8551. Enter. Correct. Arkadaşlar oyunun sonuna doğru geliyoruz herhalde ya. Bakalım. Burada ne var? Burada da bir şeyler var arkadaşlar. Burada da şifreler var. Tamam, çözeriz bunları. Arkadaşlar şimdi diyor ki iki tane böyle kalplerden toplayınca 8 ediyor. Yani bunların tanesi 4. Bu 4 ise bu 3'tür. Şu 3 ise bu 1'dir. Ha, dart tahtasındaki şeyi şey yapacakmışız. Tamam. Arkadaşlar öyle desenize ya. 3, 1, 4. 3, 1, 4. Heh, tamam oldu arkadaşlar. Oo, altın altın çıktı. Böyle kart mart çıktı arkadaşlar buradan. İyi, güzel. Şimdi bir tane kart bulduk. Şimdi kart nerenin kartı? Hemen şuraya çözelim. 2 artı 2'yi sormuş arkadaşlar. 2 artı 2 tabii ki 4 arkadaşlar. Yuhuu! 2 artı 2 5 değildir. Oo, bir saniye. 2 artı 2 5 değildir arkadaşlar. Ona göre yani. Arkadaşlar burada bir şekiller var. Nükleer işareti E. Sonda dolar işareti var.
Ortadaki işaretin adını bilmiyorum. Nükleer işareti. E. Arkadaşlar birazcık acele ettik galiba. Sakin. Bu sefer acele etmeyeceğim. Şurada arkadaşlar E. Sonra buraya <laughs> geliyorum. <laughs> Sonra arkadaşlar buraya, pardon, bir yanına geleceğim. Yuhuu! Ve dolar işareti. Evet arkadaşlar, burayı da çözmüş olduk. Sanırım 0 diyor. Buradan 0 kodu verdi bize. 0 ne işe yarıyor acaba? 0. İlginç. 0. Neyse, burayı da çözmüş olduk. Zaten burayı çözmüştük. Burayı da çözelim. Arkadaşlar ne diyor? 9 eksi artı 5 414. Burada bir şifreli bir şey var arkadaşlar. Şimdi 9 ile 5'i toplamış 14 bulmuş. Sona yazmış. 9'dan 5'i çıkartmış. 4'ü bulmuş, başa yazmış. Tamam, biz bunu çözeriz arkadaşlar. Çok basit. Sonuncuyu soruyor bize. Arkadaşlar 18'den 9'u toplarsak 27 olur. Yani sonu şu 27. 18'den de 9'u çıkartırsak 9 olur. 9 27. 927 yani. 927. Evet arkadaşlar, ultra zekam yine çalıştı. Yine 0 diye bir şey verdi bize. Anlamadım. Bu sıfırlarla bir işimiz var ama çözeceğiz bir şekilde. Şimdi sıra burada arkadaşlar. Start from the top. Work your way down. 1, 1, 1, 2, 1. Arkadaşlar 2 ile 1'i toplamış 3 bulmuş. 3 ile 1'i toplamış 4 bulmuş. 4 ile 1'i toplamış 5 bulmuş. 3 ile 3'ü toplamış 6 bulmuş. 6 ile 4'ü toplamış 10 bulmuş. Arkadaşlar cevabımız bekle. 10, 10. Correct. 008 arkadaşlar bulduk. Bir kod daha bulduk. Şimdi buraya nereye yazacağız bu kodları onu bilmiyorum yalnız. 0 0 8. Bir saniye. Burada da 8 bulmuştuk. Burada kaç bulduk? He, 8. 2 tane 8 bulduk. 2 tane 8 bulduk. 2 tane de 0 mı bulduk? 2 tane 8, 2 tane 0. Bakalım. 0 0 88. 8 8 0 0. Evet arkadaşlar 88 0 0. Oo, karşımızda bir sürü şey var. Kaçtın ya da bekle. Arkadaşlar bunları öldürecek miyiz acaba bilmiyorum ama umarım onları öldürmeyecekmişizdir. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda bitirdik ya. Gerçekten yine 500 IQ'muzu konuşturduk. 250 IQ Efe'de, 250 IQ bende.
400 IQ'su bende gibi duruyor Enes ama sen bilirsin.
Saçmalama be. Bütün problemleri ben çözdüm ben. Zaten hep sürekli osurdun, pırt yaptın, bir şeyler yaptın, dikkatimi dağıttın benim ya.
Akşam çok fena kuru fasulye yemişim de Enes, çaktırma.
Fark ettim zaten, leş gibi kokuyordu osurun. Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Trapped'in ikinci bölümünü de bitirdik Efe ile birlikte. Bence gayet eğlenceli ve sürükleyici bir maceraydı. Bizlere eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız tabii ki abone olup yorum yapıp ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Özellikle abone olmuyorsunuz, ben çok üzülüyorum. Kendinize iyi bakın. Güle güle.